Hünkârım.
Aman kalkmayın hünkârım. Dinlenmeniz lazım. Yaralanınca vücudunuz iyice takatten düştü. Maalesef hastalığınız ilerliyor.
İlacından hazırla Esef bana. Derhal. Bir an evvel ayağa kaldırman lazım beni. Payitahtta en güçlü şekilde dönmem lazım.
İstirahat etmezseniz hiçbir işe yaramaz.
Ben ölümün üstüne yürüdüm Yusuf. Ölümün içinden geçtim. Nefesini hissettim, dokundum. Lakin ölmedim. Hem de tarihin görüp görebileceği en büyük, en kanlı zaferle kazandım. Lakin bitmedi. Kemankeş! Deli!
Hünkârım.
Hünkârım.
Malumunuz üzere Vezir-i Azam'ın Bayram Paşa şehit olup Hakk'ın cennetine avdet eyledi.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Amin. Onca neferin kanıyla suladığı bu zaferi daim kılmak senin vazifen Kemankeş. Derhal ordumu topla. Şah Safi'nin üzerine yürüyeceksin. Ki o gafil bir daha topraklarıma ayak basmaya cüret edemeyecek.
Emri ferman yüce padişahımızındır.
Benim irademle düşeceksin o gafilin peşine. Benim gözüm ve kulağım olacaksın. Zira seni vezir-i azamım tayin ettim Kemankeş.
Hünkârım.
Gör bak Kemankeş. Gör bak validemin beni getirdiği hale. Cenk meydanında aldığım yaralardan olmadı bu. Validem hastalığımı kullanıp ciğerimi dağladı. Bana sadık olacaksın Kemankeş. Bana biat edeceksin. Bana biat etmeyen helak olur gider.
Yesef, ilacı hazırla.
Destur! Sultanlar Sultanı, Hakanlar Hakanı, Padişahı Cihan, Fatih Bağdat, Sultan Murad Han Hazretleri.
İki evladım da sağ salim döndü. Çok şükür Rabbime.
Kabus sona erdi sultanım. Şehzademiz sizin kanatlarınız altında güvende olacaklar artık.
Sefer şartları ağır gelmiş. Biraz zayıflamış İbrahim.
Sultanım, sıhhatteler ya. Önemli olan da o. Hem siz hiç merak etmeyin. Ben şehzademizin en sevdiği yemekleri yaptırırım. Bir iki haftaya kalmaz toparlar.
Kemankeş nerede? Dönmedi mi seferden? Başına bir şey gelmiş olmasın?
Sultanım, ben de sizinle bu hususta konuşacaktım. Hünkârımız paşamızı vezir-i azam tayin edip orduyla birlikte Şah Safi'nin üzerine göndermişler.
Kemankeş Vezir-i Azam oldu demek.
Hı hı.
Sultan Murat nihayet isabetli bir karar vermiş. Divan-ı Hümayun tekrar benim hizmetimde olacak. Tabii Kemankeş sağ salim dönebilirse.
Paşamız yaman bir serdardır sultanım. Bu vazifenin de üstesinden gelir. Evelallah. Gelir de
Evet.
sultanım, Sinan Paşa denen melun zindanda malum. Hünkârımız bizzat sorgu sual etmek isteyecektir. Yalan yanlış konuşup suyu bulandıracak diye korkarım.
İhaneti aşikar. Onun sözlerine itibar edeceğini sanmam. Hem hekimbaşı vukuatını da öğrendi. Ne yapabilir? Sürgün mü edecek? Etsin. Canımı mı alacak? Alsın.
Allah'ım esirgesin.
Sultanım, Atike Sultanımız hünkârımızı karşılamak için Haso'da bekliyorlar. Siz gitmeyecek misiniz?
Baba, babam gelmiş. Babacığım. Baba, seni çok özledim. Bir daha gitme. Zaten sarayda kimse kalmadı.
Canım benim.
Hünkârım, iyi misiniz?
Şu cihandaki yegane ışığımı bulmuşum Atike. Nasıl iyi olmam? Atike'm. Vakit bir tek senin lehine işliyor. Bu ne güzelliktir böyle.
Hünkârım, Bağdat zaferiniz bizi bahtiyar etti. Daha nicelerine inşallah.
İnşallah.
Hoş geldiniz hünkârım. Sefalar getirdiniz.
Hünkârım, İbrahim nerede? O da döndü değil mi?
Döndü evet. İstediğin vakit gider görürsün.
Nihayet döndün. Zaferini işittik. Rabbim kılıcını keskin eylesin.
Validem beni karşılamaya tenezzül dahi etmedi. Öldürmeye çalıştığı oğlunun gözlerine bakmaya cesareti yok demek ki.
Hünkârım, eğer bu durumdan haberim olsaydı...
Yorma kendini Atike. Benim senden yana bir şüphem yok.
Son zamanlarda olanlar hepimizi derin bir kedere sürükledi. Acısını, öfkesini anlıyorum lakin bu yaptığı, bunun izahı yok.
Emriniz üzere saraydan çıkmasını yasakladım. Halil Paşa'yı da yakalatıp Rumeli Hisarı'na attım. Lakin nasıl olduysa bir akşam kaçmış.
Validemin hikmetidir. Sinan nerede? Yaşıyor mu?
O burada hünkârım. Sarayın zindanlarında. Büyük bir ümitle sizin dönmenizi bekliyor. Ne anlatacaksa artık. Gerçi ben vaziyeti tetkik ettim. Sinan Paşa da hiç öyle masum değil.
Onun dışında kimse masum değil Atike.
Atike Sultanım.
Hoş geldin Yusuf Paşa. Hekimler neden geldi? Hünkâr abim hasta mı?
Telaş edecek bir vaziyet yok. Sefer sırasında birkaç küçük yara aldılar. Onlara bakmaya geldiler. Sultanım, hünkârımızın yokluğunda bilmemiz icap eden tatsız bir hadise olmadı inşallah.
Validemi kastettiğini biliyorum. Dikkatli ol Yusuf Paşa. Ana oğul arasında bir fırtına koparsa hepimiz savruluruz. Bu sebeple Hünkâr abimi, valideme ve İbrahim'e karşı kışkırtıp ateşi körükleme. Evvela sen yanarsın.
Bu sözleri hak edecek ne yaptım hiç bilmiyorum.
Ben sadece ikaz ediyorum. Daha fazla ölüm istemiyorum. Daha fazla acıya gücüm yok.
Ben sizi buraya derdime deva olun diye çağırdım. Başınızı eğin susun diye değil. Söyleyin.
Hünkârım, hastalığınızdan mütevellit vücudunuz su toplamış. Karnınızdaki şişkinliğin sebebi bu.
Küçük bir kesikle suyu boşaltabiliriz hünkârım. Elbet bu geçici bir tedbir olur. Cerahatin kökü kurumadıkça yeniden zuhur edecektir.
O vakit kökünü kurutacaksınız.
Elimizden geleni yapıyoruz. Ne usul denediysek olmadı. Daha evvel bu illete yakalananlardan ne yazık ki kurtulan olmadı.
Öleceğim vakti de söyle bari gafil. Allah'ın verdiği canı Allah alır. Ecelin nerede, ne vakit, nasıl geleceğini Allah'tan başka kimse bilmez. Yasef, sen ne dersin?
Allah'tan ümit kesilmez hünkârım. Sizi sıhhatinize kavuşturmak için gece gündüz çalışacağız. Lakin vaziyetin vahim olduğu da aşikar.
O vakit gidin. Bu illete deva bulmadan karşıma çıkmayın.
Hünkârım, umutsuzluğa kapılmayın. Siz nelerin üstesinden geldiniz? Elbet bunu da atlatacaksınız inşallah.
Şarap getir bana Yusuf.
Hünkârım, kendinize acımıyorsanız biz kullarınıza acıyın bari. Bu vaziyette nasıl içersiniz o zehri?
Söylediğimi yap Yusuf. Duydun işte. Madem bir çare yok. Bari acım dinsin.
Hünkârımızın hali fena Yasef Efendi. Günden güne eriyor. Emir Çelebi'nin hazırladığı ilaç fayda ediyordu bir tek. Bulamadım mı hala tarifini?
İlacın özünü bir tek Emir Çelebi biliyordu paşam. Her türlü şifalı otu deniyorum. Lakin vakit alıyor.
Eşi dostu kim varsa git bul. Evini barkını tetkik et. Mutlaka biri biliyordur. O ilacı bulmak zorundayız Yasef. Hünkârımızın ve dahi devletin istikbali buna bağlı.
O ilaç şifa değil paşam, siz de biliyorsunuz bunu. Biz sadece neticeyi geciktiriyoruz. Lakin hünkârımızın
Lakin ne? Hünkâr oğlumun kurtuluşu yok mu?
vaziyeti ağır sultanım. Bilhassa sefer şartlarından mütevellit hastalık tahayyül ettiğimizden daha hızlı ilerliyor. Eğer böyle devam ederse
Evet.
hünkârımızın fazla vakti kalmadı sultanım.
Yusuf. Yusuf.